Mourinho devam eder mi? Dünkü açıklamasıyla birlikte ben mesela istikrar taraftarıyım genellikle. Hani çok bu ya boz benim için çok makul bir şey değil futbolda. Ama dünkü açıklamasıyla birlikte benim üç tane sorum var. Yani bunu Jose Mourinho'ya da sorabiliriz ama daha çok Ali Bey'e sormak lazım. Jose Mourinho dün dedi ki bu ligin sonucu önceden belliydi. Tamam. Bu üç tane sonuç doğuruyor. Üç tane soru doğuruyor benim için. Birincisi, Ali Bey ve yönetimi Jose Mourinho'nun bu söylemine katılmıyorsa bu saat itibarıyla Jose Mourinho halen neden Fenerbahçe teknik direktörü? Çünkü bu bir bahanedir ve Ali Koç gibi bir kulüp başkanının sen ne bahane üretiyorsun o kadar para veriyoruz deyip göndermesi gerekir. İkinci soru, eğer katılıyorsa Ali Bey bu söyleme, madem sonuç belli, o zaman biz niye on nokta beş milyon euro bir teknik direktöre para veriyoruz? Enayi miyiz? bir milyon euroya da yine ikinci oluyor Fenerbahçe. Fark etmiyor ki. Niye dokuz on milyon eurosu çöpe gidiyor Fenerbahçe'nin? Üçüncü soruysa bunu konuşup sezon başında biz çözeceğiz dediyseniz yönetim olarak niye çözemediniz? Madem öyleyse. Bak ben hiç sadece onların söylemi ve mantık üzerinden gidiyorum. Jose Mourinho'nun kalıp kalmaması bence kalması ihtimali yok. Bence paşam artık dalga geçiyor bizimle. Bizle derken hani anlattığı şeylerin çeliştiği anlara geldik. Bak ben çelişkiyi seven bir adam değilim. Söylemlerimde de yorumlarımda da genelde geçmişe atıf yaparak kendi söylediklerim üzerine bir şeyler koyarım. Yanıldıysam da ya ben yanılmışım kusura bakmayın. Evet doğruymuş veya şöyle düşünüyorum artık derim. Jose Mourinho ile alakalı benim etkimi Mayıs ayında görürsünüz söylemiyle bu ligin sonucu önceden belliydi söylemi çakışıyor. Baba niye geldin o zaman? Veya niye o zaman sana soru sorulduğunda benim etkimi Mayıs'ta göremeyeceksiniz çünkü bu ligin sonucu zaten belli demedin? Fenerbahçe'nin hakem, yapı, işte ne bileyim mücadele ettiği kulvarlar, bunların hepsini tartışabiliriz. Ama tartışamayacağımız bir nokta var herhalde. Puan farkı sekiz. Sen son maçlarda evinde yedi puan kaybettin. Kaybetmeyebilirdin o yedi puanı. Tarihin en kötü Beşiktaşlarından birisi. Ligde bak Hatayspor var, Adana Demirspor var. Düşmesine kesin gözüyle bakılıyordu haftalardır hani.
Evet.
Bu takımlar bile Beşiktaş'tan puan almayı başarırken Fenerbahçe iki maçta da yenildi.
Onlara
Jose Mourinho kalmalı mı? Taraftarın kendi değerlendirmesi. Ben kendi bence kalmamalı. Çünkü <coughs> saha içi görüntüsüyle saha dışı açıklamaları konusunda bir çelişki doğuyor. Oyuncularım artık motive olamıyorlar. Bunun böyle olacağını biliyorlar. E tamam da bu ne zaman belli oldu? Bu mesela Rams Park'ta gidip sıfır sıfır berabere kaldığında belli miydi? Çünkü maç sonunda kaybetmemenin önemli olduğunu anlatıyordu Jose Mourinho. Şampiyonluk şansının var olduğunu söylüyordu. E Rams Park'ta yenseydin o zaman. Yabancı hakem de vardı mesela. Yenseydin veya kupa karşılaşmasında madem ligin sonucu belli, e çık ligi kazanamayacaksın ama bir maçta Galatasaray'ı eleyebilirsin. Yani doksan dakika mücadele edersin, yüz yirmi dakika penaltılar fark etmiyor. E çık yen. Yenebildin mi? Yenemedin. Derbi performansını tartışmak istemiyorum zaten çünkü çok uzun zamandır gördüğüm en kötü Fenerbahçe derbi performansı. Dün bir istatistik vardı. Fenerbahçe bin dokuz yüz elli dokuzdan beri İç saha maçlarında yüz küsür, yüz üç ya da yüz dört maç kaybetmiş. bin dokuz yüz elli dokuzdan beri ligde sadece yüz dört maç kaybetmiş. Bunun yirmi bir ya da yirmi ikisi, yani yüzde yirmisi Ali Koç dönemine ait. Fenerbahçe kendi sahasında artık kendi sahasında değil. Kadıköy'den çıkış yok. Burası Kadıköy, Kad-, buradan çıkış yok söylemi. Burası Kadıköy, hoş geldiniz. Kaç sıfır yenmek istersiniz de döndü. Jose Mourinho'nun bu şartlar altında, bak istikrardan yana olmama rağmen, Jose Mourinho ayarında teknik direktör çok az olmasına rağmen dünya, yani getireceksin, kimi getireceksin o zaman? Ya Jose Mourinho da olmuyor meselesi tartışmasını okey yapabiliriz de ben adamın söyleminden gidiyorum. Diyor ki ya ben bu lig sonucu zaten önceden belli bir lig diyor. Tamam, o zaman niye biz seneye yine sonucu belli olacak bir lig için on buçuk milyon euro verelim ki?